Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün Phasmophobia'nın iki nokta sıfır update'i çıktı. Yani iki nokta sıfır diyebileceğimiz, sanırım öyle geçiyor Phasmophobia iki nokta sıfır diye. Bu update çıktı. Sizlere bu update ile birlikte, yeni bu güncelleme ile birlikte nelerin geldiğinden bahsedeceğim ve sizlere bir oynanış videosunu göstereceğim. Tabii ki Tanglewood Drive map'inde. Şimdi e, normalde biz Rüzgar'la birlikte bir tepki videosu çekmiştik saat birde, e, tam oyun çıktığında. Fakat o videoda benim sesim garip bir şekilde yankı yapmış. Hatta şu an ben bunu konuşurken size bu level'ın sıfırlandığını gösteren bir video gösteriyor olabilirim şu anda. Ekranda olabilir. Onu ayarlayacağım büyük ihtimalle. Ee, şimdi hemen sizlere hemen başlayayım nelerin geldiğini. İlk başta arkadaşlar, oyuna isterseniz yıllardır oynamış olun, isterseniz yeni başlamış olun, bütün level'lar sıfırlandı. Ben gördüğünüz gibi şu anda altıncı seviyeyim. Biraz oynadığımız için işte arkadaşımla beraber. altıncı seviyeyim. Ama ben Prestige olarak geçiyorum arkadaşlar. Bu şeyden dolayı. Bakın Prestige rozetim var. Ha şöyle tamam. Prestige rozeti tabii ki olsun. Özel rozetlerde kazanılıyor tabii, o bende yok. Prestige rozeti var çünkü ben uzun bir süredir oynadığım için. Şimdi Prestige rozeti, rozetim olduğu için şuradaki gördüğünüz bütün e, haritalar bende açık. Yoksa altıncı seviye olduğum için büyük ihtimalle sadece iki map falan açık olacaktı bende. Bu mapler şey oldu. E, yani normalde hepsi kilitli olacak dediğim gibi. Dükkan değişti arkadaşlar. Şimdi çok garip eşyalar görüyorsunuz burada. Şu bir tek bu tanıdıktır size. Bir de el feneri. Ondan sonra biraz da hareket sensörü. Şimdi bunların hepsinin ne olduğunu size anlatacağım. Artık arkadaşlar Phasmophobia'da bu şey değişti. Bütün eşyalar bizim bildiğimiz, gördüğünüz gibi şuradaki eşyaların hepsi D O T projektörüdür, fotoğraf makinesidir, kameradır. Bunların hepsinin artık üçer varyantı var. Yani üç tane seviyesi var. Mesela nedir bu üç tane seviyesi? Direkt karşımızda termometre var gördüğünüz gibi. Birinci seviye termometre. Şu anda bize artık başlangıç eşyası olarak bu termometreyi veriyor. Gördü, bunu civalı termometre bildiğiniz gibi. Bunu alacağım, bekleyeceksin böyle doğru sıcaklık değerini göstersin diye. Ee, çünkü daha kötü bir termometre bu. İkinci seviyesi bizim bildiğimiz gibi ama buna artık bir ölçme, e, süresi eklenmiş. Normalde direkt her odaya girdiğinizde anında gösteriyordu. Bunun da artık bir belirli bir ölçme seviyesi var. Bu anda gösteriyor ve kesin net değeri gösteriyor yani. Üçüncü seviye şey. Aynı şekilde bütün eşyalar değişti. Mesela bir tane daha örnek vereyim. Kamera şurada. Gördüğünüz gibi üçüncü seviyesi çok havalı. İlk seviyesi bayağı kötü gösteriyor. Hem kalitesi düşük hem de yeşil renkli gece görüşü var. İkinci seviyesi, e, bizim bildiğimiz fotoğraf makinesi iken üçüncü seviyesi artık çok daha detaylı. Hayaleti falan anladığım kadarıyla hiç deneyemediğim için bilmiyorum. Rahatlıkla görebileceğiz. E, tripodlardan bahsetmek gerekirse ilk seviyesi bizim bildiğimiz tripodken ikinci ve üçüncü seviyesini artık base'den kontrol edebiliyoruz. Yani üzerindeki kamerayı döndürebileceğiz.
Mesela başka benim dikkatimi çeken parabolik mikrofonun artık ilk seviyesi e, anladığım kadarıyla daha az ses duyacak. Bunu hiç denemediğim için bilmiyorum. İkinci seviyesi bildiğimiz. Üçüncü seviyesinde ise artık yönünü gösteriyor ekranından. Ya da I M F Reader'ın üçüncü seviyesi e, gene sesin olduğu yönü gösterirken, yani mesela sen bir ses duydun ama tam yerine emin değilsin, sana yardımcı olurken bu birinci seviye I M F Reader'sa yanlış bilgi bile gösterebiliyor yani çok güvenilir değil bu. Şimdi deneyeceğiz işte, gördüğünüz gibi her eşyaya farklı farklı varyasyonlar geldi. Bunları videonun sonunda teker teker anlatabilirim hepsini. Ee, o yüzden hani merak ediyorsanız videonun sonuna bakabilirsiniz. Şimdi bir el Tanglewood Drive map'inde oynayalım. Eşyaları eklemeyi size göstereyim. Bu menüde sanki değişen bir şey yok da. Bir fotoğraf makinesi ekleyeyim. Bir tane hareket sensörü sat. Ha burada bakın. Şeylerin hepsini gösteriyormuş özellikleri. Ben de şu anda yeni keşfettim bunu. Üzerine tıklayınca. Çıkalım. Bir tane satın alalım fotoğraf makinesi de. Dur. Şunları sil. Dots projektörünü de sil. Satın alalım. yüz dolarmış. Bir de para rahat kazanılıyor arkadaşlar. Ondan orasını değiştirmişler. Bir güncellemişler mi artık ne yapmışlarsa. Fotoğraf rahat, e, şey, para rahat kazanılıyor oyunda. Hemen başlayalım. Yani bunlar büyük ihtimalle ucuz, düşük seviye eşyalar olduğu için de rahat satın alıyor olabilirim. Ama mesela üst seviye eşyaları almak, mesela atıyorum Dots projektörü şu anda bu arkadaşlar. Hem iyi hem kötü. Ya çok mantıklı düşünmüşler ama tabii ekipman olarak kötü bir ekipman bu. Doğru düzgün nasıl anlayacaksın? Arkandan da geçiyor olabilir. Yani şimdi fotoğraf makinesini saymazsak, çünkü fotoğraf makinesi bende kilidi sonradan açıldı. Bir de hareket sensörünün de kilidi bende sonradan açıldı. O dursun orada. Şunların hepsi başlangıç eşyaları. Artık termometre ile dediğim gibi veriyor. Fosforlu çubuk başlangıç eşyası. Heh, bir de iyi ki gördük. Büyük ihtimalle yakında bir güncelleme çekecektir arkadaşlar oyun. Her tarafta dondurucu soğukluk var ve dondurucu soğukluk bir hata oyunda. Az önce daha ben bir, bir video daha çekeyim dedim. Dondurucu soğukluk yüzünden doğru hayalet türünü bulamadım. Her yerde dondurucu soğukluk var, hata var. Yani o, onu kesin bir güncelleme çekecektir. Ben tabii yanlış bir şey bilmiyorsam. Şimdi direkt başlayalım. El feneri zaten bunu biliyorsunuz. Açılış sesi değişmiş sadece. I M F Reader, bir de fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi çok komik arkadaşlar. O kadar yavaş çekiyor ki. Ve böyle düşük kalitede çekiyor ve göremiyorsun da nereyi çektiğini. Elektrik gir garajlı. Direkt girelim. Şöyle şu aradan falan bakman lazım, o aradaki boşluktan. O da değil hatta. Yani biraz tahmin edeceksiniz nereyi çekiyorum ben diye. Onun haricinde de bana şunu kapatayım. Oyun sanki daha bir kararmış gibi geldi. O benim hani görüşüm. Yanlışlıkla attım.
Nerede? Neredeyim ben? Ha, şurada. Ya yanlış yerlere gelmişiz. Heh. Şunu açsam ya ben. Neyin şeyini yaşıyorsam. Kemik var mıymış diye bir bakalım. Saklanma noktası var. Kemik yok. Kemikler de artık bu arada şeylerde falan çıkabiliyor. Ben bir map'te oynadım. Şuralarda hani o map'te böyle uzak köşelerde falan da olabiliyor eşyaların üzerinde. Bir tanesi yatağın üzerindeydi mesela. Normalde ben normalde hiç rastlamamıştım. Yani kendim şeyde güncelleme gelmeden önce hiç öyle bir rastlamamıştım. Hep yerde oluyordu. Şuralarda yok kemik. Lanetli objeye de bir bakayım şurada. E, Voodoo bebeği olabilir mi diye değil. Buralarda yürüyor hayalet. Burada bir şey yok. Şu an kemik ve lanetli objeyi arıyorum arkadaşlar. Bu arada şeyi hani o en sondaki eşyalara gene bir hafiften göz atarız da e, şey yapmayabilirim. Tekrardan videosunu çekmeyebilirim. Şimdi şu fotoğrafı ben bir çekeyim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekti şu anda kemik. Çok komik ya. Yavaş çekiyor ya. Şunu alalım. Ve yani dediğim gibi görmüyorsunuz da çektiği yeri net. Şunu açalım hemen. Ulan bu da doğru bilgi mi söylüyor ki ya? Nereden geldi o kapı sesi? Şu iki kapıdan birisine dokunmuş. Fotoğraf hakkımı riske atmayayım. Çünkü zaten yalancı bir E M F reader bu. Bak yine burada da dondurucu soğukluk var. Bu yalan arkadaşlar ha, bug'da. Ama şurada olabilir yani hayalet. Diğer eşyaları da getireyim hemen. Belki de artık hep soğuk olacaktır da termometreyi bu yüzden vermişlerdir. Ben az önce termometreyi de kullandım. Sıfır derecedeydi yani tam dondurucu soğukluk. Herhalde eksi beşe düşünce dondurucu soğukluk sayacağız. Belki benim hatam da olabilir. Bunu bir deneyelim arkadaşlar. Az önce ben hani hatalıydı dedim de dondurucu soğukluk. Bunları da bir hemen size göstereyim. Dots feneri elim bug'da bu arada. Neyse. Dondu-, Dots bu şekilde arkadaşlar. Daha hiç önümden geçtiğine rastlamadım. Ama çok garip duruyor ve korkunç duruyor. Şu an bir anda önümden geçse, e, harbiden korkutucu olabilir. Buranın ışığını yakmış. Burada olabilir. Mesela bir bakalım. O hayalet değil benim dondurucu soğukluk büyük ihtimalle şu anda. Nasıl geçiyor acaba? Hiç. Mesela şuradan bir bakalım.
Dots göremedim. Neyse bunu en son deneriz. Şu kapıya dokundu gözümün önünde. Ver şunu bana. <laughs> Üç yıldızlı fotoğraf. Ee, onu bırakalım. Ya şu koridor da olabilir de dediğim gibi tam emin değilim. Aa küre var, koridordaymış. Bu arada büyük ihtimalle. Küre var, ondan eminiz. E, şeyi burada deneyeyim o zaman Dots'u biraz da. Saklanma noktası neresi vardı en yakın? Burası değil. Buranın ışığı ben açık unutmuş olabilirim. Garaj vardı. Garaja kaçıracağız büyük ihtimalle. Ben neredeyim ya? Heh. Geliyor. Artık abi Dots'u bekliyoruz artık Dots. Aha telefon titriyor. Bak kapılara falan dokunuyor da. Şu kapıya dokundu. Tamam. E, buraya hemen kitabı şey getirelim. Kitabı getireyim. Kitap, U V. Hadi telsiz de alalım. Ha hareket sensörü görevler neymiş bu arada? Av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayayım. Bir de hareket sensörü görevi varmış. Şeyi büyük ihtimalle yapamayacağım ya. Eee av sırasında kaçmasını sağlayın. Çünkü o hani şey ne derler onun ismine? Tütsü yokken çok zor o. Kapılara dokundu. Elisi yok. Ama verebilir daha. Şurada dursun şimdilik. Kitabı koyduk. Kitap da artık gördüğünüz gibi defter. Bunun üst seviyeleri bizim bildiğimiz gibi şeyler. Bunu da şunun yanına koyalım ki ötsün yazarsa. Telsiz deneyeyim hemen. Telsiz de görüyorsunuz arkadaşlar. Gene bir kapıya dokundu. Buna dokunmuş da. Riske atmayalım. Fotoğraf sadece I M F'ini bir ölçeyim. bir iki. Tamam. Şey değil. Termometremiz bu arada hangi değeri gösteriyor burada? sıfır. Ya büyük ihtimalle dediğim gibi dondurucu soğukluk değil. Eksi beşe falan düşerse dondurucu soğukluk diye değerlendireceğiz. Şeye sadece getireyim. Az önce kapıya dokunduysa.
Şuraya Evet, Eliz yok ya net. U V'yi eleyebiliriz. Şurada bir hatta değerlendirme yapayım ben. Dondurucu soğukluk hakkında işte yorum yapamıyoruz. Ultraviyole yok. Yazı yazıp yazmadı bilmiyoruz. Küre var. Telsize cevap vermedi. Tamam, bakacağız. Sadece küre olduğunu biliyoruz. Bunun için herhalde benim şöyle sabit durmam lazım. Bak tam buralarda bir yerlerde. Artık ya şu şeyi oynatması lazım. Şurada saklanma noktası var mı peki? Ah be. Aa lan geçiyor. Oha. Tamam. Dots projektörünü de öğrendik. Telsize bir kere daha deneyebilirim ışıkları kapatıp. Dondurucu soğukluktan işte dediğim gibi emin değiliz. Ee, bir de artık geriye kalanlardan tahmin de yapabiliriz. Mesela şunu hemen E M F Reader'la ölçüp fotoğrafını çekeyim. Önce bir fotoğrafını çekeyim. Lan nereye gitti? Ha şu yerde. Şu kapıya dokundu da. Bana ver hemen şeyi. E M F Reader'ı. Nereye attım ben onu ya? Ha şurada. üç dört. Şu kapıya en son dokundu herhalde. Ya neyse şunu bir ölçeyim. Tamam, I M F beş yok ya. Olsa verirdi. Bir akıl sağlığım düşüyor artık, av başlatabilir. Telsiz hemen bir kere daha deneyeyim. Kaçacağım yer belli, garaj. Hemen cevap ver hadi gidelim ya.
A young
Lan cevap verdi. Korktum. Sesi daha dış kısık bekliyordum bu arada. Bu şey gibi dur çıkalım av başlatmasın. Hani Young falan diyordu ya böyle. Ne dediğini de anlayamadım da gerçi kanıt. Ruh telsizi Yokai. Yokai'nin özelliği neymiş ona göre önlem alalım. Yanında konuşmak onu kızdırır ve saldırı şansını az... Ha bak, uzaklaşıp saklanırsak biz duyması zorlaşacak. O zaman benim garaja saklanmam mantıklı. Şimdi sadece fotoğraflama yapmam lazım. Şunu artık ben envanterime alabilirim. Çünkü nasıl olsa şey değil. Sadece fotoğraf çekeceğiz. Ben lanetli objeyi bulmamışım bu arada. Ee, buradan çekersem umarım sayar. Evet, tarot kartları. Ama denemeyeceğim tarot kartlarını ya. Güzel ilerledik çünkü riske atmayalım.
Şu arada ışıklandırma hatası var bu oyunda ya. Hangi kapıya dokunuyor ya? Fotoğraf riskini atmak istemiyorum da fotoğraf riski. Aa bir dakika. Benim sadece beş fotoğraf hakkım yok mu zaten? Çekelim gidelim ya. Hareket sensörünü kurayım ben hemen bir. Bu arada hareket sensörü küçülmüş ya. Net şu an fark ettim de. Lazeri eklenmiş lan, çok mantıklı. İlk defa görüyorum bunu. Aa lan çok zekice bir şey geldi aklıma. Lazeri tetiklediğinde net geçiyor olması lazım oradan. Aslında iki tane olacaktı. Bir tane de arkama koyacaktım. Hani böylece net görebiliriz de. Ama gerçi gerek de yok yani şu an biraz. Geçti ama şey yok yok. Göremedim yani. Bak yine geçti. Şu şey hayalet mi o zaman ya? Nefes değil mi? Gel, ben yanlış tarafta bekliyorum. Şurada beklemem lazım. Kaçacağım çünkü. Neyse. Dursun orada. Hadi etkileşime gir ya bir şeyde. Hangi kapıya dokundu? Şuna. Bir dakika, kaç hakkı var ki fotoğraf makinesinde? altı tane fotoğraf çekmişim ben. Bitmiş mi mesela? Yok. Bak gene geçti oradan. Ama da otuzdan değil. Sadece oradan geçti şeyden. Göstermiyor. Şunu biraz daha şöyle koyayım. Belki görürüz hayalet. Do something deyince falan mı şey yapıyorduk ya? Konuşalım. Do something. Do something. Gerçi benim oyun Türkçe'de. Belki Türkçe'de algılıyordur. Bir şeyler yap. Of. Kim bilir. E, garajdaydı gerçi elektrik. Kaç seviye? iki.
Şunu attı. Bu arada fotoğraf şeyi yok sanırım ya. Sınırı yok. Çekiyorum çünkü. Ama neyse, video fazla uzamasın ya. Nasıl olsa mükemmel av yapamayacağım dediğim gibi. Bir av başlattığında kaçmak. Ee, o zaman şöyle yapayım. Ben biraz daha bekleyeyim arkadaşlar. Buralarda keseyim. Çünkü şimdi belki kaçarım. Gerçekten görevi de sayar. Risk alacağım. Ya tütüsüz zor iş ya. Dönelim arkadaşlar. Şimdi bu, bu roundu riske atmayalım. Başka bir round daha deneyebiliriz. Hayaletimiz kanıtına bakalım. Yokai dedik. Doğru bulduğumuza inanıyorum ben. Güzel, e, kötü ama güzel fotoğraflar da çektik. Evet bakın artık şeyden sadece yüz dolar veriyor. Normalde on dolar veriyordu. Gördüğünüz gibi şey. Aa, parabolik mikrofon açıldı. Hem de tabanca gibi, bu ne? Hemen bakalım. Kibrit şu. Onu da gördüm. Ha, şurada. E, hareket sensöründen bir tane daha almayayım. Parabolik mikrofon mesela satın alalım. Ekleyelim. Güzel. Av değil miydi? Av değilmiş. Hayalet küresi var. Tamam, ışığı aç. Dots'tan geç, şeyden geçti hareket sensöründen. Şunu bana ver. Fotoğraf makinesi de bende dursun. Eğer ultraviyole varsa o bake ya. Hele bir de altı parmaklı iz bulursa direkt o bake. O yüzden şu. Ah! Fotoğraf makinesi tekerleği çevirinceye kadar. Çok gerici bir hal aldı bu iş. De elizi yok ki ya. Ya rayıcı olmasının da hiçbir şeyi yok. Of.
Nerede buranın ışığı? Olaya bak. Bence çok daha eğlenceli olmuş oyun bu yeni eşyalarla. Bakın haçın da kilidi açılmış artık bende. E, haç da alabileceğiz. Bu büyük ihtimalle sadece bir tane av savunabilecek. Çünkü diğeri iki tane savunuyordu şu bizim hep bildiğimiz. Bu da üç büyük ihtimalle. E, bakalım. Ee, he bak bundan da bahsetmiş olduk. Yani ya eşyaları ben size şimdi teker teker tanıtmayayım. Çünkü zaten şunu ben bilmiyordum. Tıkladığımızda özelliğini yazdığını. Şurada bak hatta silik bir şekilde okunabile bek, bek, şey okunabiliyor. Ondan sonra metalik bir haç diyor mesela buna. Kullanımı ikiymiş. Bunun kullanımı bunun da ikiymiş. Neymiş başka özelliği? Tek seferlik hasar görmüyormuş. Tamam yani demek ki üç kullanımı varmış bunun da. Hem menzilleri de artıyor gördüğü. Yani bu şekilde okuyarak şey yapabilirsiniz. Ee, diğer bütün eşyalarında. Dots'un üçüncü seviyesi çok iyi diyorlardı. Ondan sonra izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.